Hoş geldin. Merhaba öncelikle. Ee, eğer bir önceki videolarımı izleyip yorum yaptıysan gerçekten çok teşekkür ederim ve e, çok içten yorumlar yapıyorsunuz. Bu da beni çok mutlu ediyor. Bu da ileride çok samimi ve sıcak bir ortamın oluşacağının göstergesi. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim bu konuda. Ee, birçok açılım yaptık. Evet, ilişkisi olanlara ve ex partnerini bekleyenler için bir açılım yaptım. Ama fark ettim ki platonikler hakkında hiçbir şey söylemedim. Aslında onlar koca yürekli insanlar. Hani e, en çok hani e, nasıl diyeyim? Yani sevgiyi hak eden ve içinde yaşayan insanlar, her zaman saygı duymamız gereken insanlar olduğu için onlar için özel bir açılım yapıyorum şimdi. Ee, öncelikle bir niyetle başlayalım. Bu açılımı dinleyen herkesin anlayışı kolaylaşsın. Kalpleri ferahlasın, bedenleri şifa bulsun ve niyetleri gerçekten kabul olsun deyip burada e, odaklanıyorum ben. Sizler de odaklanın. Bu genel bir açılım olacak. Yani kart seçme falan yok. Ben geneli yorumlayacağım. İnşallah en doğru şekilde yorumlayabilirim. O zaman başlayalım. Yes. Bu bir başlangıç olabilir mi? Evet, olabilir diyor. Yani bu kişiyle bir başlangıç yaşayabilir misin? Başlangıç niteliğinde bir olay karşılaşır mısın? Bununla yüzleşebilir misin? Diye sorduğumuzda evet, böyle bir seçeneğin var. Hatta bir ortamda karşılaşmanızın da söz konusu olabileceğini, bu arkadaş ortamı, iş ortamı, herhangi bir ortamda bir e, birlikteliğin, yani bir aynı e, havayı solumanın etki altında olacağınızı ve iki farklı kanaldan da e, birbirinizle iletişime geçebileceğinizi söyleyebilir aynı zamanda. E, hiç olmaz diye gördüğünüz, yani hmm, bu mucize olur ya falan dediğiniz türde olayların yaşanabileceğini söyler bu kart bize. Evet, bu bir başlangıç olabilir. Yani bu kişiyle bir başlangıcınız olabilir. O koca yürekli insanlar. <laughs> Evet, bakalım. Peki kalıcı bir birliktelik olur mu? Yes. Evet, kalıcı bir birliktelik olur. Eğer bir şeylerin başlangıcını yapabilirseniz kalıcı bir birlikteliğe yaşayabilirsiniz. Yani bu kart aynı zamanda der ki evet, kalıcı bir birliktelik yaşayacaksın ama bunu etrafa da duyurmak isteyeceksin. Evet, ben yaptım, zafer kazandım. Neticesinde etrafa böbürlenebilirsin. Ama bunu çok yüksek sesle söyleme, nazarları toplayabilirsin. O yüzden e, evet, zaferini kendi içinde kutla. Aynı zamanda ailelerin bir araya gelmesi, aileleri tanıştırma, işte etrafa duyurma, nişan, söz, düğün anlamlarını da getirir bu kart bize. Ee, eğer iletişime geçerseniz, geçtiğiniz takdirde bunu hemen kız arkadaşlarınızla ya da erkek arkadaşlarınızla paylaşıp da nazarları üzerinize çekmeyin. Bu kalıcı bir birliktelik oluşabilir. Evet, bakalım mutlu olacak mısın? Hmm.
Mutlu olursun ama diyor. Neden biliyor musun ama diyor. Ee, geçmişten getirdiğin yükler var. Bu yüklerini bir an önce bırakman gerekiyor ve bu yükleri bıraktığın takdirde e, yani geçmişe silgi çektiğin takdirde gelecekte gerçekten bu kişiyle mutlu olabilirsin diyor. Ama bu yüklerden öncelikle kurtulman gerekiyor. Yani geçmişten geleceğe bir yolculuk yaptığın takdirde mutlu olabilirsin bu kişiyle diyor. Ya geçmişteki birini affedip tamamen o kişiyi bitirip yeni bir ilişkiye başladığında mutlu olabilirsin diyor sana. Sadece bir küçük aması var. Yani bir şeyleri bırakıp ee, bu aynı zamanda şey de olabilir. Farklı bir şehirdedir ve şehirlerin kavuşmasıyla da oluşabilir aynı zamanda veya da yükleri bırakıp e, olayları, kişileri, o kötü düşüncelerden kurtulup mutlu olabilirsin bu kişiyle diyor. Yani bu senin elinde, senin yapabileceğin bir çaba, e, çabaya bağlı diye söylüyor. Bakalım dördüncü kart bize ne verecek? Ona güvenebilir misin? Evet, gayet de güvenebilirsin. Çünkü sen o kişiyi çok yüce ve yüksek bir mertebede olarak görüyorsun. İmparator kartı da tam olarak güven anlamını veriyor sana. Ve bu kişinin korunduğunu ve seni de koruyup kollayabilecek güçte olduğunu düşünüyorsun. Ve buna da yetkin olarak görüyorsun. O yüzden gerçekten bu kişiye karşı güvenebilirsin. Fakat e, platonik olduğunda şöyle bir durum söz konu, e, söz konusu olur. Onu gözünde çok yükseltebilirsin. Yani ona kişilik yükleyebilirsin tam olarak tanımadan. Ya da e, gerçekten tanıdığında da hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Aslında böyle bir kişi hayal etmemiştim neticesinde. O yüzden hani onu ilk baş tanıyıp ondan sonra e, tam anlamıyla güvene oturtabilirsin ki bu kişinin de karakteri güven verebilecek potansiyelde olduğunu söylüyor bize. Evet, bu kişiyle bir güven bağı kurulabilir. Peki, e, beşinci kart diyecek ki onu sevebilir misin? Evet, onu sevebilirsin. Hani şu an diyebilirsin, evet onu gerçekten seviyorum. Ama bunu sevmek mi yoksa hayranlık mı olduğu kısmında evet onu sevebilirsin. Ama burada da diyor ki onu çok yüksekte, el üstünde tutmaman gerekiyor. Gerçekten onu kendinden daha üstün bir parça olarak görüyorsun. Bunu yapmadığın takdirde evet onu gerçekten kalpten bir e, şekilde sevebilirsin. Bu kişinin maddi durumu da gerçekten iyi e, yerlere geleceğini ve senin başına da bu kişiyle bir ilişki olduğu takdirde talih kuşunun konacağını söyleyebilirim. Yani bu kişinin senin hayatında bir e, başlangıç, bir dönüm noktası olacağını ifade eder aynı zamanda bize. Peki, o seni sever mi? Uf, sert oldu. Şimdi hmm, O seni sever mi? Şöyle söyleyebilirim. Ee, bu kişi biraz kendini kapana kısılmış gibi hissediyor. Şu an net hani seni sever ya da sevmez neticesinde bir şey alamadım ben bu karttan. Fakat şunu söyleyebilirim. En son sonuç kartından bağlarız en olmadı. Ee, şu an kendini kapana kısılmış gibi hissediyor. Belki bir çok fazla derdi var ya da e, kendisini soyutlamak istiyor bazı şeylerden. Birçok şeyden üzüntü duymuş bir insan olarak gözüküyor. Kendi kendi kısmetini kapatan tipler vardır ya, onlar gibi davranıyor aslında. Bir şeyler istemiyorum. Hani ben yapmak istemiyorum. Bazı sorumlulukların altına girmek istemiyorum diye düşündüğü için kendini tam olarak ifade etmiyor ve açmıyor olarak gözüküyor. Yani kendi kendini kapatmış. Küstüm çiçeği gibi bir şey herhalde. Yani tam olarak kendini ifade etmeyen ve bazı şeylerden dolayı kendini soyutlamış bir insan olarak gözüküyor. Net olarak seni sevip sevemeyeceğiyle alakalı net bir şey söylemedi bana şu an. Peki nasıl davranmalısın? Buna bakayım. Oo. Nasıl davranman gerektiği konusunda net olarak söyledi. Evet, birçok hayal kuruyorsun o kişiyle alakalı ve bu çok hayalperestsin. Ee, ve birçok koldan saldırıyorsun. Yani sürekli e, göz hapsinde kalmış bu kişi ve bunu fark ediyor ya da bunu hissediyor. Ruh hisseder sonuçta ve e, bunu hissettiği için belki de kendini kapana kısılmış hissediyor. Sen biraz kendini geri çektin ve çok fazla e, şey yapmadın, göz gezdirmezsen eğer onun üzerinde e, bu senin daha yararına olacak ve onun hakkında e, yani ona bir kişilik yüklememen gerekiyor. Onun hakkında çok fazla hayaller kuruyor olabilirsin. Kişiliğiyle de alakalı hayaller kuruyor olabilirsin. Bunlardan biraz uzak durman gerektiğini ve çok hayalperest olmaman gerektiğini söylüyor bu kart. Enerjini çok fazla dağıtmışsın. Bunu kendine yüklediğin zaman zaten o otomatikman size doğru çekilecektir. Peki dış etkenler ne? Ee, bu ilişki, yani olası ilişkide dış etkenlerin faktör ne diye sorduğumuzda e, aile ya da ım, iş arkadaşları, arkadaşlar, yani e, bu durumdan haberdar olan kişilerin bunun hakkında, yani bu durum hakkında e, konuşmaları, yol göstermeleri olabilir. Ya da tamamlanmak istiyor bu kişi, maddi anlamda bir tamamlanma yaşamak istiyor ve bu tamamlanma hani onun çok belini bükmüş, kendi içine kapanmış, dertlerine, sorunlarına yoğunlan, yoğunlaşmış. Yani aşk anlamında pek fazla bir şey düşünmeyip sadece işe yoğunlaşmış, parasal anlamda borçlarına yoğunlaşmış olarak da olabilir. Yani dış etkenler, ailesel, arkadaş çevresi ya da maddiyatla alakalı konular olabilir. Aşkla alakalı bir konu değil. Hani başkasıyla birlikte de o yüzden şey falan değil. Öyle bir durum gözükmüyor burada en azından. Şimdi dokuzuncu kart sonuç kartına bakayım.
Uf. Son kartta bana diyor ki aktif bekleyiştesin. Yani bir şey yap, yapmıyorsun ama pusuda bekliyorsun <laughs> diyor. Yani bu işin sonu ne olur diye düşündüğümüzde aktif bir bekleyişin söz konusu olduğunu, her an bir hamlenin yapılabileceğini ve artık hem sizin tarafınızdan hem de karşı taraftan bir somut bir şeylerin beklendiğini söyler. Evet, hani somut bir güven, somut bir adım, işte e, sosyal medyadan bir takip olabilir, bir beğeni olabilir, bir mesaj olabilir, bir dürtme olabilir. Hani aklına gelebilecek her türlü şeyden bir hani e, çıkarabilecek bir şey bekliyorsun kendinle alakalı. Bu aktif bir bekleyişin tüm kartlara yansımış hali. O yüzden hani bunu biraz azaltman gerektiğini ama sonuç kartında da bu bekleyişin çok yüksek olduğu için bu kartın çıktığını düşünüyorum ben. O yüzden hani bu bekleyişi biraz azaltmalı ve kendine yoğunlaştığın takdirde o bekleyişin e, meydana geleceğini, yani sonuç bulacağını söyleyebilirim. Evet, bu ilişki olduğu takdirde çok güçlü enerjisi var ve bu kişiye gerçekten güven duyup bu kişiyle bir yola çıkılabileceğini söyler. Şu şeye seviyor mu sevmiyor mu ya ben takıldım. O yüzden bir tane Rumi çekeceğim oraya. Bakalım ne diyecek bize. Yani seviyorsa seviyor desin, sevmiyorsa sevmiyor desin. Biz de önümüze bakalım ama. Yani. Yani çok birbirini destekleyen kartlar çıktı. Kupaların beşlisi. Kalpte tezatlık savaşa benzer. Bu kişinin kendiyle alakalı problemleri var arkadaşlar. Şu an sevip sevmeme konusunda e, pek bir şey yok bu kişinin. Hani o biri gelsin de seveyim derdinde değil bu kişi. Kendiyle çelişiyor. Belki geçmişiyle çelişiyor, geleceğiyle çelişiyor. Hem bir şeyleriyle çelişiyor. Bir hayat kavgası var bu kişinin. Bir sonraki açılımda tekrar bakalım. Hani çünkü anlık bakıyoruz. Mesela şu anki durumu nitelendiriyor burada. Ya da ne zaman dinlersen o anki durumu nitelendiriyor. beş dakika sonrasında tamamen enerjiler farklı olup başka şekilde çıkabilir. O yüzden şimdilik burada noktalıyorum. Beğendiysen beğenmeyi ya da kanala abone değilsen abone olmayı e, unutma. Çünkü çok vakitsiz videolar çekip yüklüyorum. <laughs> Çok düzensizim o konuda. En azından haberin olur. Kendine iyi bak, seni seviyorum.